Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ağustos ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, Ağustos ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Ağustos ayı İkizler Burcu. Ağustos ayı İkizler Burcu. Ağustos ayında İkizler Burcu aşk, ilişki, kariyer ve eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? İkizler Burcu Ağustos ayı. Evet. Bugün kartlar elimde durmuyor. İkizler Burcu Ağustos ayı. Ayın biri itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Evet, e, aya böyle biraz sırtımızdan vurulmuş olarak düşünebiliriz kendimizi. Sırtımızdan vurulduk ve evet kötü bir dönemi artık geride bırakıyoruz. Yaşadıklarımız bir hançer misali sırtımızdan e, girdi girdi çıktı arkadaşlar. Zor bir dönemdi, zor bir dönemden geçtik. E, ve hala atlatı, e, atlatmaya çalıştığımız e, zorluklarla mücadele ediyoruz. Ama kart bize diyor ki bunun müjdesini verebilirim. E, yaşadın yaşayacağın, dibi gördün, artık bundan kötüsü olamaz diyor. Ve ayın birini biraz sırtımızdan vurulmuş gibi hissetsek de ayın ikisinde arkadaşlarım hayatımıza sağlamlıklar giriyor. E, hiç şaşmaz bu kartın sonrasında mutlaka güçlü bir kart çıkar ki e, hayatımızda gerçekten sağlam adımlarla ilerlediğimiz bir dönemden geçiyoruz. Özellikle de arkadaşlarım e, bu babayla alakalı, devlet dairesiyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Bazı bekar olan sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım evliliğe biraz daha sıcak bakabilirler. Ya da böyle maneviyata e, daha çok yaklaştığımız, biraz daha böyle e, dualarla iç içe olduğumuz bir günde e, olabilir. Ama kart bize der ki hayatında sağlam bir şeyler istiyorsan çalış, çabala, e, çaba sarf et e, ve bol bol dua et diyen bir karttır. Hayatımızda bu arada devlet dairesiyle alakalı bir durum e, söz konusuysa da oralardan gelecek güzel e, haberleri de sağlamlığı da gösterir arkadaşlar. Evet, biz çıktık, biraz mantığımızı çalıştırıyoruz. Mantığımızla hareket ediyoruz ayın üçünde. Kendimize zaman ayıracağımız, kendimize baş başa kalacağımız, zekamızla bazı şeyleri çözmeye çalıştığımız bir dönemden geçeceğiz, bir günden geçeceğiz. Kararlarımızda her zamanki gibi duygusallıktan çok zeka ve mantık yapmamız konusunda da bizleri uyarıyor arkadaşlar. Ayın dördüne geldiğimizde evet, aileyle alakalı durumlar söz konusu. E, aile içerisinde parasal sorunlar ya miraslık durumlar söz konusu olabilir bazı arkadaşlarım için. Bu baba da olabilir bu arada. Babayla alakalı durumları olan sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım için de bunu söyleyebiliriz. Aile içerisinde geçirilecek güzel bir zaman, kendimize ayıracağımız, ailemize ayıracağımız güzel bir zaman. E, miraslık konular ya da parasal sorunlar varsa buralarında çözümleneceğini müjdeleyen bir karttır arkadaşlar ayın dördü.
Ayın beşine geldiğimizde e, ermiş kartı hayatımızla alakalı sorguladığımız, içimizde bazı şeyleri halletmeye çalıştığımız bir gün olacak. Zaten kartın bir diğer anlamı da şudur. Hayatımızda e, önümüzü göremediğimiz, e, aradığımız şeyin aslında içimizde, çözümün de içimizde bizimle beraber olduğunu da vurgulayan bir karttır. E, bana göre Büyük Arkana'nın en güzel kartlarından da bir tanesidir arkadaşlarım. E, ki hiçbir yere özellikle çözüm arıyorsak hiçbir yerde aramamıza gerek yok. Çözüm bizim içimizde zaten. Biz biliyoruz doğru yolu. E, evet, sıfırdan bir şeylere başlayacağız hayatımızla alakalı ama kart bize diyor ki ayın altısında e, hayatımızda bazı şeyleri sıfırdan başlamak istiyorsak çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ee, gelecekle alakalı atacağımız adımlarla alakalı önümüzü görmeden adım atmayalım arkadaşlarım. Çünkü uçurumun kenarındayız. Düşünmeden hızlıca karar vermek yerine çevremizdeki insanlara kulak verelim, düşünelim. E, havaya bakmak yerine daha önümüze bakalım ve bastığımız yerin sağlam olup olmadığını kontrol ederek evet yeni başlangıçlar yapabiliriz. Ayın yedisine geldiğimizde çalışma hayatımızla alakalı yeni eğitimler alma söz konusu olabilir. Yeni bir eğitime başlıyor olabiliriz. E, ya da e, bilmediğimiz bir konu hakkında kendimizi geliştirmemiz gereken durumlar söz konusu olabilir. Ne yapıyorsak, ben çalışmıyorum, ben ev hanımıyım diyorsak da bilmediğimiz bir yemeği öğrenmek ya da bildiğimiz bir yemeği daha çok geliştirmek gibi durumlarda söz konusu olabilir. Hayatımızda e, ikili ilişkilerde de aynı şekilde kendimizi geliştirmemiz gerekiyorsa bunu yapacağımız bir zaman zarfından geçiyoruz. Yani ne yapıyorsak arkadaşlar e, artık çıraklıktan ustalık e, zamanına doğru böyle ilerlememiz gerekiyor. Kendimize yatırım yapmamız gereken de bir zaman zarfı olacak. Ayın sekizinde halimizden gayet memnunuz. Kazanımlarımız var. E, ve bu kazanımlarımızın e, verdiği bir memnuniyetle e, onların önünde oturuyor olacağız. Hatta onları koruyup kollayacağız ve üstüne e, koymak için de çalışıp çabalamamız konusunda da bizleri uyaran bir karttır Kupa dokuzlusu. Halimizden gayet memnunuz arkadaşlarım. Ayın dokuzuna geldiğimizde Yengeç, Akrep, Balık burcu bir kişiden bahsedebiliriz. Hayatımızda böyle bir kişinin etkisi söz konusu olabilir. Duygusaldır, duygularıyla hareket eder. Çok böyle mantığa yer vermez. Özellikle el becerileri gelişmiştir. Çok fedakar, birazcık da böyle e, duygusaldır dediğim gibi. Böyle bir kişi anne olabilir, kız kardeş olabilir ya da hayatımızda böyle özel bir kişi varsa böyle bir kişinin etkisi söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, Kova burcunun kartı geldi buraya hemen arkasına. Kova burcunun kartı da der ki hayatımızda güzellik, estetikle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ya da bu kişi hayatımızdaki özel kişi ise o kişiyle alakalı böyle bir düşüncemiz de söz konusu olabilir. O kişiye karşı beslediğimiz güzel duygular, o kişiyle alakalı e, güzel e, durumlar söz konusu olabilir hayatımızda. E, bunun yanı sıra eğer böyle bir şey yoksa evimizin böyle bakımıyla, güzelliğiyle, belki e, dekorasyonuyla ilgilenmemiz gereken de bir gün olacak ayın onunda. Ve e, biraz daha teknolojiye e, ilgi duyabiliriz arkadaşlar ayın onu itibariyle.
Ayın on birinde halimizden gayet memnunuz. Evet, bu kişi özel kişi büyük ihtimalle hayatımızdaki özel kişiyle alakalı durumlar söz konusu olacak. Halimizden gayet memnunuz. Tek çatı altında bir mutluluktan bahsedebiliriz. Evli olan arkadaşlarım içinse eşleriyle geçirecekleri güzel bir zamandan bahsedebiliriz. Evde geçireceğimiz bir zamandan bahsedebiliriz. Aldığımız bir haberi çok samimi bulduğumuz bir arkadaşımızla kutlayabiliriz. Böyle bir durumlar söz konusu olacak arkadaşlarım. Evet, deniz aşırı bir yolculuk söz konusu olacak. Ayın on ikisinde bir seyahate çıkma, bir tatile çıkma gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da bazı arkadaşlarımız, hayatında kimse olmayan arkadaşlarım için şunu da söyleyebiliriz. Belki de bu kişiyle hayatımıza yeniden bir yön veriyor olabiliriz. Ya da o kişiyle beraber yeni bir hayata evet diyor da olabiliriz gibi duruyor arkadaşlar. Ya da <laughs> şunu da söyleyelim. Tek başına düşündüğümüz zaman bir yerden bir yere atanma, bir yerden bir yere taşınma gibi durumlarda söz konusu olacak. Ayın on üçüne geldiğimizde beklediğimiz o güzel müjdeli haber geliyor arkadaşlarım. Beklediğimiz bir para varsa o geliyor. Kısacası hızlı, telaşlı haberleşmeler söz konusu olacak. Ayın on dördüne geldiğimizde haber üstüne haber geliyor. Sürekli bir şekilde iletişimimiz artacağı, beklediğimiz haberlerin geleceği bir zaman zarfından bekliyoruz, geçiyoruz. Bu arada arkadaşlarım şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ayın on üçüne girdiğimiz, geldiğimizde e, Koç Aslan Yay burcunun kartıdır. Hayatımızda böyle birinden böyle bir haber bekliyorsak o haberin de geleceğini müjdesini verebiliriz arkadaşlarım. Evet. Ayın on beşinde kimsenin aklına gelmeyecek şeyler bizim aklımıza geliyor arkadaşlarım. E, ve herkes tarafından beğenilecek. Belki iş yerinde çalışıyorsak e, üstlerimiz bunu çok e, beğenecek. Hatta bizim e, terfi almamız, belki para konusunda maaşımızın iyileşmesi e, gibi durumlar söz konusu olabilir. Hayatında kimse olmayan, bekar olan İkizler Burcu arkadaşlarımsa hayatımızdaki bu kişiye karşı bir şeyler hissedebiliriz. E, kısacası hayatımızdaki evliysek de eşimize karşı güven, saygı e, ve e, sonsuz mutluluğun da sizlerle beraber olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlarım. Evet, ayın on altısına geldiğimizde artık bir şeyleri e, noktalıyoruz. Hayatımızla alakalı bir durumu tamamıyla noktaladığımızı söyleyebiliriz arkadaşlarım. E, bu arada e, üçüncü şahıslara da çok dikkat edelim ayın on altısında. Arkamızdan laf söyleyen, dedikodu yapan, işte kalbimizin kırılmasına yol açacak durumlar söz konusu olabilir. O yüzden üçüncü şahıslara çok takılmayalım ayın on altısında. Ayın on yedisine geldiğimizde artık bir konuyu açmamak üzere tamamıyla kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, bir konuyu, e, evet kazanımlarımız var. E, gelecekle ilgili belki de daha farklı düşüncelerimiz var ve artık bir konuyu açmamak üzere kapatacağız.
Ayın on yedisi, on sekizi, evet ayın on sekizine geldiğimizde para konusunda çok dikkatli olun diyen bir kart. Para harcamalarınıza dikkat edin. Gereksiz harcamalardan kaçının. Mümkünse birikim yapın diyen bir kart. E, hayatımızla alakalı ya da e, bazı arkadaşlarım e, bir şeylerden kendimizi koruyor, saklıyor ya da görüşmüyoruz ya da birileri bizimle görüşmüyor olabilir. Böyle bir durumda yoksunluk çekiyor da olabiliriz. Evet. Ya da sakladığımız bir ilişkimiz varsa burayla alakalı durumlar e, söz konusu olabilir. İkili ilişkilerde kutlamalar söz konusu. Ağustos'un kaçı oluyor arkadaşlarım? E, dört, sekiz, on iki, on altı, evet on dokuzu. Ayın on dokuzunda bir kutlama e, söz konusu olacak. Sevdiğimiz insanla baş başa romantik anlar yaşama gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da bir doğum günü, işte evlilik yıl dönümü gibi durumlar da söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet, bir pişmanlık yaşıyoruz. Ee, bu neyin pişmanlığı bilemiyorum ama arkadaşlar bir pişmanlık, bir üzüntü. Ee, ama kart bize diyor ki henüz kaybedilmiş bir şey yok. Evet, üç kupa devrilmiş olabilir ama ikisi hala ayakta. Ve kartın şöyle bir güzelliği var. E, o siyah pelerini üstünden çıkartıp e, ileriye bakarsan o bir kupayı da yerine koyabilirsin diyen, e, biraz da böyle olumluya teşvik eden bir karttır. Ayın yirmisinde hayatımızdaki pişmanlıkları bir köşeye bırakıp elimizdeki artılara odaklanmak belki de en güzeli olacak arkadaşlarım. Evet, ayın yirmi birine geldiğimizde güzel duygusal teklifler söz konusu olabilir ya da kendimizi iyi hissettiğimiz bir zaman zarfından geçiyor da olabiliriz. Gün itibariyle güzel ılımlı e, hava durumu söz konusu olacak. E, ayın yirmi ikisinde biraz böyle gecikmiş bir haber varsa, beklediğimiz bir haber varsa buralarda e, evet o haber gelecek. Her ne kadar bizim hevesimiz kalmamış olsa da o gecikmiş haber gelecek. Çünkü bütün kupalar havada, hatta yardım eli bekliyorsak o elinde uzandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, ayın yirmi üçüne geldiğimizde hayatımızda yeniden bir şeyleri şekillendirmek istiyoruz ve bununla alakalı ben bir değneği bile yeşertecek güce sahibim diyeceğiz ve kart bize diyor ki evet sen, o güç sende var, yeniden sıfırdan bazı şeylere başlayabilirsin diyor. Ee, bu arada ilişkisinde, e, hayatında memnun olmayan İkizler Burcu arkadaşlarım için bazı şeylerin artık böyle pişmanlığını yaşıyor da olabilirsiniz. E, şuradakilerle alakalı söyleyeyim arkadaşlar, yirmisiyle alakalı. Ayın yirmi dördüne gelelim. Ayın yirmi dördünde evet, e, kaybettiğimiz durumlar söz konusu olabilir geçmişte. Bu para kaybı da olabilir, ilişki kaybı da olabilir. Geçmişte yaşadığımız bir şeyleri düşünüp pişmanlıklar yaşadığımız durumlar söz konusu olacak. Ama kart bize diyor ki artık böyle geçmişteki e, ne değil de geleceğe odaklanman gerekiyor. Ve ayrıca şöyle de bir durum var. E, yerine daha iyisini koyabilirsin. Şu anki durum için kaybetmek istemediğin bir durum varsa da dikkatli olman konusunda da seni uyarıyor. Bu para konusunda daha dikkatli olman gerekiyor özellikle. Bakın burada paralar duruyor ama önlemini al diyor. Ayın yirmi dördü. Ayın yirmi beşine geldiğimizde bir zafer elde edeceğiz arkadaşlar. Diğer insanlara karşı yapamazsın, edemezsin, başaramazsın diyen insanlara karşı bir zafer elde edeceğiz ve bizim zaferimizde de ortak olduklarımıza şahit olacağız arkadaşlarım.
Evet, yirmi altısında, ayın yirmi altısında dünyalar kadar mutluluklar bizleri bekliyor. Seyahat gündemimiz olabilir, yurt dışı seyahatlerimiz olabilir. Ya da bir yerden bir yere gitme, tatillere çıkma ya da hayatımızın yönüyle alakalı karar alacağımız ve o e, alacağımız kararla beraber hayatımızın yönünü çok güzel bir şekilde belirleyeceğimiz, mutluluk, dünyalar kadar mutluluğu da e, yaşayabileceğimizin teminatını veriyor. Şans ve fırsat kartıdır. Aynı zamanda güzellikler ardı ardına geliyor. Ve kader çarkı, wow. Yani kısacası arkadaşlar ayın yirmi yedisinde kaderle güzel günler sizleri bekliyor diyor. Kader çarkının şöyle bir özelliği var. Evet, bunlar çok hızlı olmayacak, yavaş yavaş olacak ama hayatımızda bunun etkilerini görmeye başlayacağımız bir zamandan geçiyor olacağız ayın yirmi yedisinden sonra. Ayın yirmi sekizine geldiğimizde biraz böyle bu kaybettiğimiz, kalp kırıklığı yaşadığımız bir e, durum varsa, pişmanlıklar yaşadığımız şu sıra hep böyle aile içerisindeki de olabilir, aileyle alakalı durumlar da olabilir. Ama e, böyle kendimizi kısıtlı hissettiğimiz bir e, zaman zarfı olacak. Niye böyle burası geldi bilmiyorum ama arkadaşlarım kısacası bu kadar güzel e, durumun arkasında biraz sıkılabiliriz. E, değişkeniz sonuçta, sonuç itibariyle arkadaşlar bunu yaşamamız, bunu hissetmemiz de çok normal. E, günümüz günümüze uymuyor sonuçta, değil mi arkadaşlar? Her gün ayrı bir gün sonuçta. E, şöyle de baktığımız zaman e, bizi engelleyen durumlar, kısıtlayan durumlar, belki insanlar, belki olaylar söz konusu olabilir. Ama kart bize diyor ki önümüzü göremediğimiz hiçbir konuda hareket edemeyiz. Zaten edecek alanımız da yok. Elimiz bağlı, gözümüz bağlı. E, ne yapacağız? Birazcık böyle e, sabretmemiz gereken bir zaman dilimi olacak ayın yirmi sekizi. Ayın yirmi dokuzuna geldiğimizde parayla alakalı güzel durumlar söz konusu olabilir. Belki birine hediye vereceğiz. Belki birileri bize hediye alacak. Ee, belki de böyle parayla alakalı maaşımızda bir e, gelişme söz konusu olabilir. Güzel bir durumdan geçiyoruz arkadaşlarım. Kısacası güzel sağlam tekliflerle karşılaşacağız. Ayın otuzuna geldiğimizde ise bazı arkadaşlar belki araba alacaklar, araba satacaklar. Belki arabayla alakalı gündeminiz olacak. Belki de e, hayatımızın artık gidişatını kendi elimize alacağımız durumlar söz konusu olabilir. Yengeç burcunun kartıdır. E, ve kart bize der ki artık bu hayat senin ve hayatınla alakalı riskleri alma zamanı geldi diyor arkadaşlarım. Seyahatler gündemimiz olabilir. Arabayla bir yerden bir yere gitmeyi anlatabilir. Kısa yolculuklar söz konusu olabilir. E, bugün de ayın otuzunda böyle bir gün olacak arkadaşlarım. Evet, şöyle geneline baktığımız zaman güzel bir ay sizleri bekliyor aslında. E, güzel romantik kutlamalarla dolu, e, kafa karışıklığı yaşadığımız durumlarda söz konusu olabilir. Evet, bakalım sevgili Melek Burcu, sevgili İkizler Burcu arkadaşlarımın melek kartlarımın mesajı nedir? Evet, biraz hızlı konuş. Aşk. Aşk konusunda kafa karışık demiştim arkadaşlar. Ee, bazı İkizler Burcu arkadaşlarımın hayatında birden fazla seçenek var. Kafa karışıklığı yaşama ihtiyacı, ihtiyacı e, demeyeyim. E, kafa karışıklığı yaşama ihtimaliniz tabii ki olacak. Evet, aşk Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven diyor arkadaşlarım. Ee, bazı arkadaşlarım için de şunu söyleyeyim. Hayatımızda ailede babayla alakalı bir problem yaşıyorsak bunu mantık yaparak, biraz ılımlı davranarak çözeceğiz. Ee, babanın sağlığıyla alakalı bir durum söz konusuysa buralara biraz daha ilgilenmemiz gerekebilir. Kaderde kısacası güzel bir dönemden geçiyoruz. Artık böyle sıkıntıların biraz da olsa atmış durumdayız. Ee, ve her şey de yoluna girecek. Bu ay güzel geçecek arkadaşlar. Biraz sıkıntılar olacak ama sonuçta hayat bu. Tatlısıyla, tuzlusuyla, acısıyla hep beraber gitmek durumunda. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. İnşallah dediğiniz, keşke dediğiniz ne varsa sizlerin olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.